Fırtına koptuğu zaman beni tek başıma koyup gittiler. Kimine can dedim, kimine canan, hiçbiri derdime olmadı derman. Ruhumda fırtına.
Çok teşekkürler. Sağ olun değerli dostlar.
Ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim. Canım abim çok teşekkürler. Çok sağ ol. Evet değerli dostlar, bir hafta aradan sonra biz gene Servet Şahin, Sevgi Arslan olarak gene bu ekranlardayız. Efendim siz ekranlarınızın başına, stüdyoda konuklarımız var. Siz de stüdyomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Evet, Doyumsuz Türküler programı senin o güzel türkünle ve klibinle beraber başlamış olduk. Harika bir türkü, güzel bir türkü. Ağzına yüreğine sağlık.
Evet. Bir de güzel eserin sahibi sevgili Seyranoğlu babam, benim kıymetli, hakikaten çok kıymet verdiğim bir insan. Manevi babam diyebilirim kendisi için. Ona da çok teşekkür ediyorum ve Güngör abime çok teşekkür ediyorum güzel besteden dolayı.
Evet, Engin Gayrimenkul Arsa Ofisi katkılarıyla programımız başladı sevgili dostlar. Engin Gayrimenkul Arsa Ofisi'nde neler oluyor, neler var, yeniliklerimiz nelerdir, projelerimiz nelerdir ondan da bahsedeceğiz. Ondan önce benim güzel bir türkümle, türküme girmeden önce mesaj göndermek isteyen dostlarımıza bir kez mesaj numaramızı hatırlatalım. Ekin yazıp, bir boşluk bıraktıktan sonra mesajlarınızı yazıp 23'e 53'e gönderiyorsunuz dostlar.
Tamam. Ekin yazıp boşluk bırakıp
Bizler de buradan değerlendirmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
23.53.
Evet.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Gülüşünde güller açar sürmeli. Boran vurdu soldu benim sürmelim. Elim açtım yalvardım Allah'ıma, dertlerini bana versin sürmelim. Elim açtım yalvardım Allah'ıma, Dertlerini bana versin sürmelim. Oy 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 oy. Tokat ellerinde sürmeli gelin, sana gelen bana gelsin sürmelim. Anlamı yok sensiz doğan güneşin. Sen üzülme ben ölürüm sürmelim. Ay karanlık bir gün bana gülmüyor. Kaderime bir gün güneş doğuyor. Kara talih neden bana gülmüyor? Çaresiz dertlere düşmüş sürmelim. Kara talih neden bana gülmüyor? Çaresiz dertlere düşmüş sürmelim. Oy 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 oy. Tokat ellerinde sürmeli gelin, sana gelen bana gelsin sürmelim. Anlamı yok sensiz doğan güneşin. Sen üzülme ben ölürüm sürmelim. Tokat ellerinde sürmeli gelin, sana gelen bana gelsin sürmelim. Anlamı yok sensiz.
Güzel türkü. Söz, beste kime ait?
Söz müzik Kerem Özdemir.
Kerem Özdemir. Ona da teşekkür ederim o zaman.
Emeğine sağlık, yüreğine sağlık. Teşekkür ediyorum kendisine. Evet. Evet, ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Bu akşam yine güzel, kıymetli bir konuğumuz var değerli dostlar. Sesi güzel, kendisi güzel, yorumu güzel.
Tokatlı.
Tokatlı, her şeyden önemlisi Tokatlı olması güzel.
Bugün 3 tane tokat böyle.
<laughs> Evet.
Güzel türküler okuyacağız inşallah. O zaman hiç zaman kaybetmeden.
İnşallah. Konumuzu alalım. Evet, o güzel alkışlarınızda sevgili Seyhan Güler.